Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar bunlar da benim özel tasarımım olan, benim icadım olan kral alan tarama arkadaşlar. Saf kromdan yapılmıştır. Suya, doğal kayaya gitmez arkadaşlar. Şu şekilde. <clears throat> Tabii bunu yapıştırıyoruz biraz sonra. Şu rulmanları yerine oturacak, oturtacağız. Bu şekilde yapımı bana aittir yani. Suya, doğal kayaya gitmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çift çubuktan oluşur. <clears throat> Simetrik ölçülerdedir. Evet, şimdi bunu yapacağız arkadaşlar. Bir takımı yapacağız şimdi. Evet arkadaşlar, yapıştırıcımızı sürüyoruz. Önce şu temizleyelim içini de. Evet, çelik yapıştırıcımızı sürüyoruz arkadaşlar. Bu çelik yapıştırıcılar bir saç telinden daha kalın bir yer olduğu zaman tutmuyor arkadaşlar. Tutmuyor. Yani demir tozu ile karıştırıp sürürseniz çelik yapıştırıcıya, o zaman daha iyi tutuyor. Yani yapıştırıcıya az bir şey demir tozu atın. Krom tozu atarsanız daha iyi. Krom tozu. İnce krom tozu atın böyle. O zaman daha iyi tutuyor. Yoksa tutmuyor. Kemikleşmiyor. Çelik yapıştırıcıyı içine sürüyoruz şöyle. Mesela bu alan taramanın en güzel özelliği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bir yerde sökülüp takılma olduğu zaman, anlatabildim mi? Bunu aynısından yapabilirsiniz yani.
Yani şu rulman kilitlendi mesela. Buradan böyle arkadan çekişle vurduğun zaman, vurduğun zaman bu rulman çıkar gider çok kolay bir şekilde. F altı yüz altı kullanıyorum ben şu an buna. F altı yüz altı gidersin, rulmanı alırsın. Burayı temizlersin. Tekrar takabilirsin. Yani parça kaybolduğu zaman kendin yapabiliyorsun yani. O güzelliği var bu işin. Yani bu çubukta bir parça kaybolduğu zaman tornacıya git ya da e, rulman kilitlenirse ki zor, kilitlendiğini farz edelim. Ya da daha iyi e, rulman alırken de üç yüz dört krom bulabilirseniz çok zor, ondan alın. Krom rulman alın. Alman markası var. Onlar güzel, Alman malı. Ee, İtalyan malı rulman var güzel. Ama piyasada genelde Japon var. Çin var. Japon Çin'den çok çok daha iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu çubuklar arkadaşlar yirmi sekiz yıl şey yirmi yıl bu çubuklar üzerinde çalışmalar yaptım. yirmi yılın sonunda bu çubukların geldiği nokta bu arkadaşlar. Yani definecilikte defineye şu anda en yakın olan, olsa da olmasa da çift çubuktur. <clears throat> Arkadaşlar alan, alan tarama e, sinyali, bakın alan tarama sinyali sapından alır. Bu uç kısımdan almaz. Sapa sinyal, bakın sapa sinyal çarptığı anda çubuk o yöne doğru döner. Yani sinyali sapından alır. Bu üç yüz dört krom kullanıyorum ben. üç yüz dört krom. E, çubuklar üç yüz on altı krom. üç yüz dört ile üç yüz on altı arasında fark var. üç yüz on altı saf kromdur. üç yüz dört ise nikel ve demirin daha fazla karıştığı e, kromdur. üç yüz on altı e, üç yüz dörde göre daha yumuşak olur. Mıknatısı daha az tutar.
Yani arkadaşlar bakın şöyle tutuyorsunuz ya. <clears throat> Definenin sinyali buraya çarptığı anda çubuk buraya döner. Buraya çarparsa sinyal buraya döner. Yani çubuk saptan sinyal alır. Direksiyon saptır yani aslında uç kısmı değildir. <clears throat> Şimdi mesela <clears throat> bu rulmanları fazla sıkıştıramıyoruz. Çünkü sıkışma olursa rulmanda bu boruya geçerken dönmesi zorlanır. Olursa böyle bunun T'nin çıktığı bu şekilde çelik yapıştırıcıyla bu rulmanın içine sürün. Sonra bu şekilde biraz yedire yedire T'yi sokun. Şöyle hafif girdi çıktı yaparak yapışkanın iyice yapışmasını sağlayarak arkadaşlar. Evet, dibe kadar tam oturacak. Evet. Boru kalın etli arkadaşlar. Rulman yatağı açmak için kalın etli krom kullanıyoruz. <clears throat> Japon bu rulman flashlı arkadaşlar. Flashlı derler. Şapkalı derler. Bakın şurada çıkıntısı var. Düz rulman değil. Bu Japon malı şu an. Ama Alman malı en çok sevdiğim benim Alman malı. Almanlar bu işin piri. <clears throat> Tabii çok kaliteli rulmanlar da var. Ee, seramik rulman var arkadaşlar. Onları denemedim. Onlar hiç mıknatıs tutmuyor. Seramik rulmanda e, ileride deneyeceğim. Seramik rulmanı da deneyeceğim.
Karbon rulman var. Onları da deneyeceğim. Ama en güzeli e, mıknatıs tutmayan krom rulman ya da titanyum rulman en güzelleri. Onlardan e, Çin'de var. Çin'de var. Türkiye'de bulamıyorsun. Mıknatıs tutmayan rulmanı Çi-, e, Çin'de bulamıyorsun. <clears throat> Bunun mıknatıs tutuyor. Bunun mıknatıs tutmayanı ne olur? Seramik rulman olur. Karbon rulman olur. Seramik rulmanı denemek istiyorum aslında ama ya şimdi adama çubuk yapıp gönderiyoruz. Sonuç ne olur bilmiyorum ama muhtemelen çok olumlu olur. Ee, seramik rulman rulman ol, e, seramik rulman e, mıknatıs tutmayan rulman daha iyi olur. Ama bizim için fark etmiyor. Çünkü çünkü şu saptaki formül bu rulmandaki demiri ve bu pirinci etkisiz hale getiriyor. Yani saptaki formül bu demirin şeyini etkisiz hale getiriyor. Düşünebiliyor musunuz? Formülün gücünü. Pirinç çubukları tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü pirinç çubuklar e, oksitlenme yapıyor, kararıyor, sakız gibi. Bakırı da tavsiye etmiyorum. Dayanıklı değiller. Uzun vadeli değiller. Ee, onun için tavsiye etmiyorum. Rulman rahat dönmeli, teklememeli. Teklemedikten sonra sıkıntı yok. Yani dönerken tık etmemeli. Bakın dönüşler iyi olsun diye arkadaşlar buradan, bakın şuradan, buradan tornada tıraşladık, tıraşladık, incelttik yani geldik buraya kadar. Gördünüz mü? Çünkü, çünkü arkadaşlar bakın bunun uzunluğu bile bu şekilde en küçük, en küçük objeye de dönmeli, büyük hazineye de dönmeli ama rüzgarda, rüzgardan da etkilenmemeli. İşte bu simetrik ölçü. Yani bu simetrik ölçü ve yarım kilo ağırlığı var toplam alan taramanın arkadaşlar. Yarım kilo ağırlığı var. Yani alan tarama e, en iyi metal platindir. Komple platin olandır. Ondan sonra komple titanyum olandır. Ama titanyum bu çubuklar, titanyum hafif malzeme olduğu için çubuk bölümünü titanyum kullanmıyorum. Krom kullanıyorum. Ee, şu, Titanyum ayrıca çok pahalıdır. Ama titanyum rulman e, olsa mesela bulabilsen saf titanyum rulman çok güzel olur. Ama Türkiye yoklar ülkesi arkadaşlar. Çin'de hepsi var bedava. Arkadaşlar Çin satıyor şunun tanesini on T L. Türkiye'de bunun tanesi yüz yirmi ile üç yüz T L arasında. İşte ee, ülkenin geldiği nokta. Bir rulman bile, bir rulman markası yok. Yani Türk bir rulman markası yok dünyaya kendini tanıtmış. Çin bunu bir T L'ye satıyor, beş T L'ye satıyor. Düşün yani. Mesela bunu Japonya yılda on milyar, yirmi milyar adet satıyor. Sadece bu markayı düşün yani. Yani çok çok gerideyiz. Çok anlatılmaz derecede gerideyiz arkadaşlar. Yani teknoloji falan filan çok gerideyiz. Bir rulman üretemiyoruz arkadaşlar. Bir rulman üretemiyoruz. Bak şu beş gram bile değil. Bak beş gram bile değil. Türkiye'de bunun satışı yüz yirmi ile iki yüz elli T L arasında. Japonya bunu beş T L'ye satıyor Japonya'da. Yani bir rulman üretemiyorsun, düşün yani. Bir rulman üretemiyorsun, bir rulman. Düşün. Arkadaşlar siyasal İslam'ın karıştığı ülkede bir rulman dahi üretemezsin. Siyasal İslam'ın karıştığı siyasette o ülkede bir rulman üretemezsin. Her zaman da o ülkenin halkı köle ve geri kalır her bakımdan. Mesele budur yani. Bak şu rulmanı üretemiyorsan bunun sebebi siyasal İslam'dır. El alem gider aya, biz gideriz yaya. Onun için her zaman cumhuriyetçi olun. Hangi milletten olursan ol, cumhuriyetçi ol. Çünkü cumhuriyet senin değerlerini korur, aileni korur, arabanı korur, malını, mülkünü korur, tapunu korur, özgürlüğünü korur. Onun için cumhuriyetten şaştın mı? Örnek Filistin, örnek Suriye, örnek Afganistan, örnek Pakistan. Cumhuriyetten şaşma. Hangi ırktan olursan ol, cumhuriyetçi ol yani. Özgürlükçü ol. Hangi milletten olduğun önemli değil. Önemli olan özgürlükçü ol. Mesele o yani.
Yani ister Kürt kardeşim ol, ister Alevi kardeşim ol, ister başka mezhep ol ama cumhuriyetçi olacaksın. İlim, bilim, teknoloji, bunlar önceliğin gelecek. Şimdi bizim atalarımız Gök Tengri diye bir din vardı. Yani tek tanrı diye ona taparlardı. Milattan önce iki bin yıllarına dayanıyor. Yani puta, ateşe tapmayan, direkt Allah'a tapan tek ırk Türklerdir. Tanrı kelimesi Türkçedir. Tanrı kelimesi Türkçe kelimedir. Araplar da Tanrı'ya Allah der. Yani ikisi de aynı anlama gelir yani. Ama burada kalbin dürüst olacak. Tanrı'nın tekliğine ve varlığına, her şeyin onun sahibi olduğuna da inanıyorsan, dürüst de yaşıyorsan mesele bitmiştir. Kime karşı dürüst olacaksın? Devlete karşı, millete karşı, toprağına karşı, sokaktaki kedi köpeğine karşı, hayvanlara karşı, ağaçlara karşı dürüst olacaksın. Bu dünyadan bir gün ölüp gideceğini her zaman düşünerek bu dünya için yaşamayacaksın. Dürüstlük için yaşayacaksın. Evet arkadaşlar. YouTube Define Kralı kanalında benim WhatsApp numaram var. Benim WhatsApp numaram var YouTube Define Kralı kanalında. Oradan gelip bana ulaşıp bu, bu alan taramadan sipariş edebilirsiniz. Dünyanın her tarafına kargomuz var. Simetrik ölçülerde paslanmayan çelikten alan tarama. Ee, bunun sekiz hareketi var. YouTube Define Kralı kanalında gelip öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. YouTube Define Kralı kanalına sizleri bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.